ISPARTA'da yaşayan Numan Karatepe'nin yeni ev heyecanı koca bir hayal kırıklığına döndü. Çünkü masrafsız diye satın aldığı evin içi tam bir harabeydi. Eski mülk sahibi dolapları, kapıları, hatta muslukları bile söküp sadece dört duvar bırakmıştı.
Evin dokuz adet kapısını, kombiyi, evde var olan her şeyi söküp kırıp gitmiş.
Dolaplar, musluklar, kapılar, petekler. Bir evde olması gereken ne varsa hiçbiri yoktu. Satın aldığı evin eski sahibi her şeyi söküp gitmişti.
Yaklaşık olarak üç yüz elli dört yüz bin liralık bir mal zararım var burada.
Oysa satın alırken tertemiz ve masrafsızdı. Numan Karatepe Isparta'daki evi ihale yoluyla almış, eski sahibinin bir süre daha oturmasına izin vermişti.
İçinde eski mülk sahibi oturuyordu. Çıktığını bana söylemedi.
Haber vermeden çekip gittiğinde ise geride tam bir harabe bıraktı. Gider ayak, evde ne var ne yok sökmüş, sadece dört duvar bırakmıştı.
Ben kendisini aradığımda benimle dalga geçer gibi daha halen burada eşyalarının olduğunu, daha çıkmayacağını söylemişti.
Yeni ev heyecanı kabusa dönen Karatepe eski mülk sahibinden şikayetçi oldu.
Maddi zararlarımız yönünden ayrıca taleplerimiz kendisinden olacak.